Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığla yapılan çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Tığ yelek modeli bu şekilde alize iple başlayacağım arkadaşlar. Şöyle kağıdını çıkaralım. Yeleğimiz çok güzel olacak inşallah arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Daha önce sizler için şu şekilde bakın hazırladım. Çok güzel bir model. Umarım beğenirsiniz sizler. Sizler için şimdi yapacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar siz e, yelek için zincirlerini ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi model olarak anlatacağım. Yani yelek başlamıyorum arkadaşlar. Kısa küçücük bir model anlatacağım. Sizler yelek yapacaksanız bedene göre sayılarını, zincirini atarsınız. Bu kadar yeterli diyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın tığıma doladım. bir, iki, üç zincir bırakıyorum. Dördüncü zincire bir ikili trabzan yapıyorum. Buraya dört tane trabzan yapalım arkadaşlar. Pardon, üç tane. bir, iki, üç zincirle üç tane oldu. Bir zincir aldım. Bir zincir bırakıyorum. İkinci zincire bir trabzan yapıyorum. Bir yanındaki zincire geçiyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. Bir yanındaki zincire geçiyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Çok pardon. Bir zincir aldım. Bir zincir bırakıyorum. İkinci zincire geçiyorum. iki, bakın üç tane trabzan yaptım. Bir zincir, bir zincir bırakıyorum. İkinci zincire geçiyorum. Bir, ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire geçiyorum. Tekrar ikili trabzan. üç tane trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir alıyorum. Bir zincir bırakıyorum. Yanındakine geliyorum. Bakın.
Bir doladım. Hemen yanındaki trabzana geçiyorum. Zincire buraya üç tane trabzan yapıyorum. Bakın üç zincire üç trabzan. Bir zincir, bir zincir bırakıyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki zincire geçiyorum. üç tane trabzanımı tamamlıyorum. Bir zincir alıyorum. Tekrar bir zincir bırakıyorum ve sondaki zincire geçiyorum. iki, üç. Bakın arkadaşlar, buraya da yaptık bu şekilde. bir, iki zincir alıyorum, geriye dönüyorum. Buraya trabzanlarımın tepesine tekrar e, zincirimi alıyorum arkadaşlar. Ben kenarı güzel dursun diye burayı bu şekilde çıkaracağım. iki, üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir. Bakın bir, iki, üç. Yanındakine geç, şuradaki halkaya geçiyorum. bir, iki, üç. Hepsini birlikte toplayıp fıstık yapıyorum. bir, iki, üç zincir alıyorum. Bir doladım, bakın. Buradaki halkamın içerisinde yine bir, iki, üç. Yan taraftaki halkaya geçiyorum. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir alıyorum. Bakın arkadaşlar. üç zincir aldım. Bir doladım. Buraya tekrar bir, iki, üç zincir alıyorum. Hemen buradaki halkaya geçiyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir topluyorum. Kapatıyorum ilmeğimi. Trabzan fıstığımızı yapıyoruz bu şekilde. bir, iki, üç zincir. Buraya yine bir, iki, üç. Hemen yan tarafına geçiyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde fıstığımı kapatıyorum. bir, iki, üç zincir alıyorum. Bir doladım. bir, iki, üç zincir. bir, pardon, üç zincir diyorum. üç tane ilmek aldım tığıma. bir, iki, üç. İlmeklerimi topladım. Hepsini bir kapatıyorum.
bir, iki zincir aldım. Buraya trabzanlarımın tepesine trabzan yapıyorum. iki, üç. üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir alıyorum arkadaşlar. Geriye dönüyorum. Buraya bir, iki, üç trabzanımın tepesine üç tane trabzan yapıyorum. Bakın. Modelimiz çok güzel arkadaşlar. Bakın bu şekilde çeyizlik gelin yelekleri yapabiliriz. Anne yelekleri yapabiliriz. Anneler günü için mesela. Çok kolay biten bir model. bir, iki zincir aldım. Bakın buradaki fıstığımın tepesine bir, iki, üç. üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bakın buraya yine fıstığımın tepesine geliyorum. bir, bir doluyorum. iki, bir doladım. üç. üç tane trabzan yaptım. Bir zincir. Yandaki fıstığımın tepesine bir, iki, üç, üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir alıyorum. bir, iki, üç trabzan, bir zincir. Yan taraftaki fıstığıma geçiyorum. bir, aynı yere yapıyorum arkadaşlar trabzanları. iki, üç, bir, iki zincir alıyorum kenara ve burada üç tane trabzanımız vardı. üç trabzanımızı yapıyoruz. üç, bir, iki. Burayı eliniz sıkıysa üç alın arkadaşlar. Eğer elimiz gevşekse, yani zincirleri gevşek alıyorsak iki zincir de yeterli. bir, buraya üç tane trabzan yapıyorum. Geriye dönüşü arkadaşlar burası. Bakın burayı başa kadar bu şekilde yapıyorum ben. Yeleklerimizde de yapabiliriz. Mesela burası ön kısmı olduysa ön kısmını biraz daha sayısını fazla yapabiliriz. altı tane mesela altı tane trabzan yaparız başa kadar. O ayarlamalarını kendimiz yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bir zincir, pardon iki zincir, bakın bir doluyorum. bir, iki, üç. Tekrar tığıma doladım. bir, iki, üç. Hepsini birlikte kapatıyorum.
bir, iki, üç zincir, bir doladım. Bakın buraya yine aynı yere bir, iki, üç. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapatıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakın altı tane oldu. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Son fıstığımızı da yapalım. bir, iki, üç. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapatıyorum. bir, iki zincir. Buraya trabzanımı yapıyorum. iki, üç tane trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel oldu gerçekten. Tekrar buradan dönüyoruz. Buraya trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde iki zincir aldım. Buraya fıstığımın tepesine bakın. bir, iki, üç. üç tane trabzan yapıyorum ikili. Bir zincir, yandaki fıstığıma geçiyorum. Tekrar buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Yan tarafa geçtim. Bakın şuraya bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir, iki, üç trabzan.
Bir, iki zincir. Sondaki trabzanlarımızı da aynı tepesine yapıyoruz. üç tane trabzanımız var kenarda. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bu sıramızı da tamamladık. Ama modelimiz gerçekten şahane. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bakar mısınız? Hele simli alize iple çok güzel oldu. Simleri de parlıyor. Kolay biten ve güzel bir yelek modeli arkadaşlar. Tavsiye ediyorum, mutlaka örmelisiniz, denemelisiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Arkadaşlar ben diğerini de göstermek istiyorum. Bakın bunu da yine alize ama normal iple yaptım. Yani kalın iple de böyle olur. Ben bu ipi iki kat kullandım bakın. Bu modelde iki kat kullandım. Bu şekilde de güzel oldu. Şöyle. Bunda da tek katlı bakın. Ama bu daha güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizi çok seviyorum.